Merhaba arkadaşlar, kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte sizce ne yapıyoruz? <clears throat> Bugün sizlerle birlikte yeni gelen pet yumurtalarını açıyoruz arkadaşlar. Tam tamına 9 tane var. Belki başka şeyler de açabiliriz, bilmiyorum. Şunu da açacağız bu arada. Bu da yeni geldi çünkü. Neyse, o zaman başlayalım. Binek yapmamız gerekiyorsa yaparız arkadaşlar. Şimdi hemen açıyorum arkadaşlar. Açtım. Bu çıktı. Çok seviyorum ben bunu arkadaşlar. Kesinlikle çok seviyorum. <clears throat> Şimdi tekrardan alalım. Bu videoda elmaslarım bitecek. Olsun, bir şey olmaz. Of, çok tatlı. Hepsini de binek yapacağım galiba. Binek yapmam gerekenleri yapacağım arkadaşlar kesinlikle. Çünkü çok merak ediyorum nasıl oluyorlar. Aa, My Melody kedisi. Alina'ya bunu hediye edebilirim. Sadece bir tane çıktıysa. Çünkü Alina çok istiyordu My Melody kedisini arkadaşlar. Kuromi kedisi. O da çok tatlı. <clears throat> Ama biraz huysuz. Neyse. Şimdi bunu da alalım. Bakalım ne çıkacak, ne çıkacak. Hadi bakalım. Ne çıkıyor? Arkadaşlar, bu köpeği binek yapabiliyorum. Tekrardan açalım. Hadi bakalım. Ne çıkacak? <gasps> Köpek kiti çıktı arkadaşlar. İnanmıyorum. Tilki kiti çıkarsa gerçekten aşırı mutlu olacağım. Şimdi bakalım. Kuromi kedisi çıktı. Tamam. Bayağı bir petim oldu arkadaşlar. Ne çıktı? Arkadaşlar, bu köpeği binek yapacağız. Ve açalım. Çok güzel oldu arkadaşlar. Kesinlikle bayıldım. Şimdi 117 petim olmuş. Şimdi hemen petlerimize bakalım. Ne kadar tatlılar. 41 tane olmuş. Wow. Arkadaşlar, şaka mı bu? Çok fazla olmuş bende. Köpek kiti orada, tamam. Şimdi arkadaşlar, o zaman biz neyi binek yapıyoruz? Tabii ki bu köpeği binek yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi hemen yapalım. Alina'ya o kediyi hediye edeceğim arkadaşlar bu arada. Çünkü Alina çok istiyordu o kediyi. En çok onu istiyormuş. Onun için ben de onu kıramam ve tabii ki de ona hediye etmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Geri kalan köpekleri de Alina'ya hediye edebilirim ama belki bilmiyorum. Alina çok ısrar ederse verebilirim. O benim kuzenim çünkü. Of. Heh. Çok tatlı oluyor ya. Acaba bu binek pete ne veriliyor? Çok merak ettim şu anda. Arkadaşlar elmasım vallahi bitiyor. <laughs> Neyse önemli değil. Bu da sondu arkadaşlar. Fazla mı yaptım acaba? Yok canım, ne fazlası. Evet arkadaşlar, şimdi binek yapmaya gidiyorum. Acaba binek nasıl oluyor? Gerçekten çok merak ediyorum arkadaşlar. Çok tatlı oluyor bence. Şimdi girelim. Evet, gidiyoruz arkadaşlar. <laughs> Şimdi ve arkadaşlar, 4 tane büyütmüşüm. Neyse sorun değil. Bir tanesini Alina'ya veririm. Hazır mıyız arkadaşlar? Bu görüntüye hazır mıyız? Ben çok hazırım. Oo, arkasından çok güzel şeyler çıkartıyor. Arkadaşlar çok güzel. İnanmıyorum. Ya bu şaka mı arkadaşlar? Sizce nasıl? Yorumlara yazın. Ben çok beğendim. Yani bence favorim benim bu oldu yani. Çok güzel çünkü. Evet. Şimdi evet arkadaşlar, diğerleri de bence çok tatlı. Şundan bir tane daha gelseydi kesinlikle binek yapacaktım ama gelmedi. Alina'ya şunu hediye etmek istiyorum. Alina'ya hediyem yazacağım. Alina'ya hediyem yazdım. Arkadaşlar Alina aşırı mutlu olacak. Ben eminim Alina'dan. Çok mutlu olacağından eminim arkadaşlar. Şimdi Alina'yı arasam mı bilemiyorum ya. Saat çok erken şu anda. Aramayacağım arkadaşlar ama yani bunu Alina'ya bir gün kesinlikle vereceğim. Çünkü Alina istiyor canım ya. O da alamıyor, ne yapsın. Şimdi arkadaşlar bu Kropi köpeğine ne alınır ona bakacağız arkadaşlar. O zaman hemen gidelim. Şimdi giriyoruz takas odasına. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an dolaşıyorum etrafta ve hiç kimse atmıyor yani. Atmıyor. Şimdi arkadaşlar dolaşıyorum dolaşıyorum. Hiç kimse atmıyor. Evet arkadaşlar, şimdi Yeni gelen petlere ne alınır onlara bakacağız arkadaşlar. Köpek kitim de oldu. Çok mutluyum köpek kitimin olmasına. Çünkü köpek kiti çok seviyordum arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Şu köpek kitinin tatlılığına bakar mısınız arkadaşlar? Aşırı tatlı ya. Neyse. Şimdi arkadaşlar şey yapıyoruz. Allah Allah. Neyse bunu çıkartalım arkadaşlar. Jisoo'ya at, Jisoo bize at daha doğrusu. Şimdi arkadaşlar bunu gösteriyorum. Bakalım bize ne veriyor diyecektim. Bende o var. Yani gerek kalmıyor. Vermene gerek kalmıyor. Evet arkadaşlar, acaba verir mi? Merak ettim. Neyse. Ya arkadaşlar çıkacağım ya. Yani çünkü hiç güzel takas yapmıyorlar. Şu yeni gelen pete ne verildiğini bile göremiyorum. Şaka mı? Evet, dolaşıyorum ortalıkta. Dolaşıyorum ortalıkta ama hiç kimse atmıyor. Irmak PKX'de attı. Hangi sadık dostu istiyorsun dedi. Ben de Tilki Kitty yazayım. Tilki Kitty yazdım. Bakalım var mı onda? Hadi olsun, lütfen olsun, köpek kiti veririm. Arkadaşlar yokmuş. Çıkıyorum. Şu ayıcıklıya atıyorum. Ayıcıklı hiç kabul etmiyor ya. Arkadaşlar eğer birisi ayıcığın üstündeyse şöyle yandan atmaya çalışmayın. Şöyle atınca oluyor bakın. Evet arkadaşlar. I guess you wonder. Evet arkadaşlar, şimdi prenses attı. Ben ona yeni gelen peti vereceğim. Bakalım ne veriyor. Çıkıyorum. Çıkıyorum. Yani arkadaşlar siz bunu mu veriyorsunuz? Anlayamıyorum ya. Ben partiye gideceğim arkadaşlar. Böyle olmuyor. Kitty. Tamam, son kez bir Kitty ile takas yapalım. Bakalım Kitty ne veriyor? Ona göre çıkalım. Neyse arkadaşlar.
Ay. Arkadaşlar, belki yeni gelen petin çekilişini yapabilirim. Eğer çekilişini yapmamı istiyorsanız arkadaşlar, bir an önce 200 abone olmamız gerekiyor. Çünkü diğer çekilişin kazananı açıklanması gerekiyor. Eğer arkadaşlar yeni gelen petin çekilişini yapmamı istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ben şu Kurobi kedisi de çekilişini yapmayı düşünüyorum. Eğer isterseniz tabii. Şimdi arkadaşlar partiye gidelim arkadaşlar. Bakalım partide kimler bize ne verecek. Queen Jenny'e gittim, olmadı. Cookie'ye gittim, o da olmadı. Aa, geçen de Cookie'ye gitmiştim ben. İklime gittim, o da olmadı. XX Saniye XX gittim, o da olmadı. YT Deniz VP'ye gittim, o da olmadı. Star Player'e gittim, o da olmadı. Pro Eysan 58'e gittim, o da olmadı. Melisa'ya gittim, o da olmadı. Yiğit Pro 16'ya gittim, o da olmadı. Özgüç TV Fan'a gittim, o da olmadı. Da dan da dan <laughs> işte okuyamadım onu. Sukasa'ya gittim, o da olmadı. Jini Feruken'e gittim, o da olmadı. Good Deer'e gittim, o da olmadı. GS Hayatım Olmuş'a gittim, o da olmadı. Lena XD'ye gittim, o da olmadı. Nil 1'e gittim, o da olmadı. Rabia'ya gittim, o da olmadı. Zumra'ya gittim, o da olmadı. XX Zeynep XX PKXD'ye gittim, o da olmadı. Aliye'ye gittim, o da olmadı. <laughs> Bunu okumayayım. Luke Y C Z'ye gittim, o da olmadı. XX Melo XX'e gittim, o da olmadı. Senge gittim, o da olmadı. Selen'e gittim, o da olmadı. Ya siz şaka mısınız ya? Siz şaka mısınız efendim? Ha, Paul 7'ye gittim, o da olmadı. Tüm partileri denedim. İnanmıyorsanız bakın. Tüm partileri denedim. Allah'ım ya. Selen benim arkadaşım, pardon da. Pardon da. Bakalım. Ha, pardon. Yanlış kişiymiş. Ama arkadaşlar şimdi hani hiçbir parti yoksa ben ne yapabilirim? Kına mı yakabilirim? Ya birisi parti kursun artık ya. Yeter.
Ha, birileri kurmuş, tamam. Tamam, gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi partiye. Çünkü partide daha fazla kişi var ve partide daha fazla şey veriyorlar. Yani daha güzel şeyler veriyorlar. Ben partilerde daha öyle hissediyorum. Şimdi hemen şu petin bineğini çıkarınca bakın nasıl atacaklar şimdi. Bakın nasıl atacaklar şimdi. Bakın şimdi arkadaşlar. Bir sürü kişi atacak şimdi arkadaşlar. Bana güvenin. Ben ortalara çıkayım, öyle atacaklar arkadaşlar. Bakın. Binek pink. Binek bilek pink mi? Neyse. Aa arkadaşlar, bunun bineği de çok güzelmiş ama ben bunu asla vermem çünkü bu daha tatlı. Blackpink kabul etmiyorum. Mars XD yeni gelen diyor. Tabii ki efendim. Dırırındın. Aa pardon, yanlışlıkla koydum. Keyifsiz verir misin? Tamam, yeni geldi bu da zaten. Bu da yeni geldi zaten. Kabul et bence. Ha. Tamam. Arkadaşlar merak etmeyin, reddedeceğim çünkü benimkisi daha tatlı. Evet arkadaşlar, Dolphy almaya çalışacağım. Dolphy'yi kesinlikle kabul edeceğim arkadaşlar. Evet. Bakalım Dolphy verecek mi? Hayır. Hayır. <laughs> O veriyor. Aa, vermedi. Reddetti.
Benim şeyini al.
Evet arkadaşlar. Maya Ozgufan. Bende yok. Ah, yanlış yere girdim. Arkadaşlar yanlış. Ha. Cebelino Azul'u acaba alabilir miyim? Cebelino Azul'a Dolphy veriyorlar mı arkadaşlar? Şu kabul ederse Eslem. Nasıl şekilli yazabiliyorsunuz ben anlamadım. Aa, hırsız mı? Kim hırsız? Bu mu hırsız? Neyse. Nerede o? Ha.
Kabul ederse. Ne konuşuyorsunuz ben anlayamadım. Neyse. Şunu atalım. Bu çok güzel arkadaşlar. Bakar mısın? Mars X'de benden ne istiyor acaba? Evet arkadaşlar, şimdi yeni gelen peti vereceğim. Bakın cebini hazır verecek mi? Kabul etsem mi? Bence köpek keti ve tilki ketiden daha değerli. Ama benim kızı daha tatlı ya. Benimkisi nadir. Bir kayıcıklığı attım arkadaşlar ama binek yeni gelen peti vermem. Çünkü ayıcıklardan daha değerli olacak. Ne versem? Aynen. Vermedim.
Zaten
Evet arkadaşlar. Şimdi ya şu Cebel'in ağzını neden vermedi ya? Şunu almaya çalışalım. Kuromi kedisi. Binek. Ama binek kropiyi vermem. Yeni gelen kediyi istiyor. Tabii efendim. Ama bu benim anneye hediyem. Ah.
<gasps> Verdi. Ya ama Alina ya vermese miydim? Ama arkadaşlar bu binek, saçmalamayın ya. Neyse ben de bunu Alina'ya veririm. Bir şey olmaz. Bence buna da sevinir yine de. Benimkisi çünkü binek. Hani binek. Söz konusu binek.
Anladın mı?
Evet arkadaşlar, şimdi birlik ayıcı almaya çalışacağım. Eğer alırsam birlik ayıcı anneye hediye edeceğim. Çünkü Kuromi kedisi vereceğim. Ha. Arkadaşlar bu kişinin mi Kuromi kedisi vardı da bana verdi? Yoksa <gasps> İnanmıyorum. Bu benim favorim. Bu benim favorim. Hele bunun bineği arkadaşlar. Kardeşim ya ama şimdi <laughs> nereye kaçıyorsun? <laughs> Niye herkes benden kaçıyor? Hı? Ya elbise giymiş ya. Bu çok tatlı ya. Hı, hı, lütfen. Bak lütfen. Beni mi bildiriyor yoksa? Neyse arkadaşlar bildirsinler. Olabilir ışınlanma. Ya ne olur. Ha. Şimdi arkadaşlar yeni gelen petsi jat diye yapıştırıyoruz. Ha. Çok tatlı. Hayır yazacağım. Hayır yazacağım. Hayır hadi. Çünkü ben Özgüç TV değilim. Hadi. Hadi. Sahte olduğunu biliyorum zaten. Ben de onun için hayır dedim zaten. Starley. <gasps> Oh my god. Alevli.
Köpek cutie, köpek cutie. Nur 9 attı. Yeni gelen peti vereyim. Ay arkadaşlar, karnım gurulduyor. Neyse, yeni gelen <laughs> peti vereyim. Neyse. Şimdi arkadaşlar Alina'ya yazacağım. Diyeceğim ki Alinoş, sana bir hediyem var. <laughs> Evet arkadaşlar, Alinoş sana bir hediyem var dedim. <clears throat> Alina, sana bir hediyem var. Çok mutlu olacaksın. Hani sen My Melody kedisi istiyordun ya. Sonra birinci seviye My Melody kedisi bana çıktı arkadaşlar. Ay, Alina pet yumurtasından çıktı. Sonra Alina ben o binek Kuromi kedisi verdi. Ben de ona kabul ettim. Ama ben sana Kuromi kedisi binek vermek istiyorum. Neyse arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın. Bugün sizlerle birlikte ne yaptık? Yumurtalar açtık ve yani 3 taneden fazla çıktığı için Kropi onu da binek yaptık arkadaşlar. Eğer yeni gelen petlerden arkadaşlar çekiliş yapmamı istiyorsanız ama Kropi hani çekiliş yapmam. Eğer arkadaşlar yeni gelen petlerden çekiliş yapmamı istiyorsanız bu videoya bolca like istiyorum. Çünkü ben onları çok zor bir şekilde aldım. Elmasım bitti. 769'du galiba elmasım. Şimdi 343 oldu. Sizin için yaptım. Neyse arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.